Herkese merhaba. Bugün online popülerliğin o pek de bilinmeyen, biraz gizemli dünyasına dalıyoruz. Sosyal medya etkileşim piyasasının derinliklerine ineceğiz ve bu ilginç dünyayı birlikte keşfedeceğiz. Hani sosyal medyada gezinirken karşınıza çıkar ya, bir gönderi, 10 dakikada on binlerce görüntülenme almış. Peki bu kadar hızlı bir yükseliş her zaman tamamen organik mi oluyor? Evet, yanlış duymadınız. Bazen cevap bu kadar basit. Bugün popülerliğin alınıp satılabildiği bir dünyayı, yani satın alınan etkileşim ekonomisini mercek altına alıyoruz. Gelin isterseniz bu olayı, yani bu hayalet izleyicileri gerçek bir örnek üzerinden inceleyelim. Bakalım bu görüntülenme ekonomisi dediğimiz şey pratikte neye benziyor? Şimdi karşımızda Türkiye'den bir site var, TakipciHizmet. Bu site ürün olarak otomatik Telegram görüntülenmeleri satıyor. Yani bütün bu anlatacaklarımız doğrudan bu servisin kendi sitesinden alınma bilgilere dayanıyor. Peki, madem bu bir piyasa, o zaman bir bedeli olmalı, değil mi? Yani bu dijital popülerliğin maliyeti ne? Gelin fiyatlara şöyle bir bakalım. En temel paketle başlayalım. 100 görüntülenme sadece 39 lira. Gördüğünüz gibi piyasaya giriş yapmak oldukça kolay ve ucuz. İşi biraz büyütmek isterseniz 1000 görüntülenme için rakam 335 liraya çıkıyor. Yavaş yavaş ciddileşmeye başlıyor. Ama bakın, asıl sıçrama burada yaşanıyor. 25.000 görüntülenme için tam 6.450 lira. Artık burada bireysel bir meraktan çok daha planlı bir yatırımdan bahsediyoruz. Ve en tepeye çıktığımızda karşımızda inanılmaz bir rakam var. 100.000 görüntülenme için istenen bedel 22.780 lira. Yani neredeyse 23.000 lira. Bu rakamlar bize bu işin ne kadar endüstriyel bir boyuta ulaştığını çok net bir şekilde gösteriyor. Tamam, bu tabloya biraz daha yakından bakalım şimdi. Olay aslında tek seferlik bir alım-satım değil, onu anlıyoruz. Bu bir abonelik hizmeti. Yani 30 gün boyunca attığınız her gönderiye seçtiğiniz paketteki kadar görüntülenme otomatik olarak yükleniyor. Sürekli bir popülerlik illüzyonu yaratılıyor aslında. Peki, sistem tam olarak nasıl işliyor? Bu satın alınan etkileşim dediğimiz şeyin arkasındaki mekanik ne? Hadi şimdi ona bakalım.
Sitenin kendi tanımına göre otomatik görüntülenme şu demek. Siz Telegram kanalınıza yeni bir şey attığınız anda sistem bunu anında fark ediyor ve puf, önceden anlaştığınız sayıda görüntülenmeyi gönderinize ekliyor. Bu kadar basit.
Süreç de zaten olabildiğince basit tasarlanmış. Bakın, önce paketinizi seçiyorsunuz, sonra sadece Telegram kanalınızın linkini veriyorsunuz. Şifre falan kesinlikle istenmiyor ki bu onlar için önemli bir güvenlik vurgusu. Sonra siz normal paylaşımlarınızı yapıyorsunuz ve 1 ila 5 dakika içinde görüntülenmeleriniz geliyor. Hepsi bu.
Tamam, her şey çok net de en temel soruya gelelim. Neden? Yani neden bir insan ya da bir kurum gidip görüntülenme satın alsın ki? Bu oyunun asıl amacı ne?
Servisin kendi sıraladığı faydalara baktığımızda stratejiyi net bir şekilde anlıyoruz aslında. Birincisi, algoritmaya bak bu popüler bir içerik sinyali yolluyorlar. Bu da ne demek? Sizin başka kullanıcılara önerilme şansınız artıyor. İkincisi, sosyal kanıt denen şeyi yaratıyorlar. Kanalınız daha aktif, daha güvenilir görünüyor. Bu da neyi çekiyor? Gerçek, organik takipçileri. Kısacası sahte etkileşimi, gerçek etkileşimi çekmek için bir mıknatıs gibi kullanıyorlar.
İşte bakın, bu sosyal kanıt meselesinin en somut örneği de bu kullanıcı yorumu. Hizmet kanalımın etkileşimini inanılmaz arttırdı, diyor. Ve en önemlisi, gönderilerim artık ana akışta daha üst sıralarda görünüyor. Tam olarak bahsettiğimiz şey bu. Yüksek rakamlar daha fazla görünürlük getiriyor. Şimdi burada ilginç bir çelişki var, değil mi? Bir yanda vaat edilen şey %100 gerçek ve aktif kullanıcılar. Ama öte yanda da şu soru duruyor. Madem bu görüntülenmeler parayla satın alınıyor, o zaman bu gerçek ve aktif kullanıcılar kimler ve nereden geliyorlar? İşte bu, sistemin en temel gerilimi. Peki, şimdi biraz uzaklaşalım ve büyük resme bakalım. Bütün bunların anlamı ne? Bu popülerlik piyasası bize ne anlatıyor?
Aslında şunu gösteriyor, içinde yaşadığımız bu dijital dikkat ekonomisinde görünürlük adeta bir para birimi. Ve bu pazar bize bu para biriminin alınıp satılabildiğini, hatta tamamen otomatikleştirilebildiğini kanıtlıyor.
Yani nihai amaç sadece rakamları şişirmek değil. Asıl mesele, o şişirilmiş rakamları hem algoritmalara hem de diğer insanlara bir sinyal olarak kullanmak. Bakın demek, bu içerik önemli, buna dikkat etmeye değer. Bir nevi dijital dünyada ilk izlenimi parayla satın almak gibi.
Ve son olarak sizi bu kışkırtıcı soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Eğer popülerlik alınıp satılabilen bir ürünse, o zaman otantik olan nedir, gerçek olan ne? İşte bu, dijital çağda hepimizin üzerine düşünmesi gereken bir soru.